Evet arkadaşlar, hepiniz dersimize tekrar hoş geldiniz. Ee, en son iki boyutlu oyunumuzu bayağı bir geliştirmiştik arkadaşlar. Dediğimiz gibi bundan sonra e, yapabilecekleriniz artık sizin hayal gücünüzle sınırlı. Yeni animasyonlar oyunumuza ekleyebilirsiniz. İşte yeni e, senaryolar ekleyebilirsiniz. İşte yeni özellikler ekleyebilirsiniz. Bunların hepsi üç aşağı beş yukarı bizim yaptığımız işlemlerle hemen hemen aynı arkadaşlar. Hemen hemen benzer özellikler taşıyor. E, şimdi e, nesneler arası etkileşimden bahsettik. İşte şu, şöyle mesela kaktüse geldiği zaman e, bir takım işlemler olsun dedik. Siz buraya farklı işlemler olsun diyebilirsiniz. Artık bunları hani kendi hayal gücünüzle bu oyunu veya bu tarz bir oyunu geniş, geliştirebilirsiniz arkadaşlar. E, farklı bir oyunda yine aynı şekilde yapabilirsiniz. İki boyutlu oyunların çalışma mantığı bu şekilde. E, genel olarak Unity'nin çalışma mantığı arkadaşlar bu şekilde. Komutları nesnelerin üzerine aktararak, nesnelerin üzerine atayarak e, işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. E, şimdi e, üç boyutlu oyun e, konusuna geçelim. Bir de üç boyutlu oyunlarda biz bu öğrendiklerimizi e, işte süremiz el verdiğince tekrar edelim. Üç boyutlu oyunlar iki boyutlu oyunlara göre çok mu farklı? Değil arkadaşlar. Aynı şeyler orada da var. Aynı sistem. Sadece tek fark üçüncü bir boyut var. Ee, ve buradaki nesneler böyle görsel çizim değil, üç boyutlu tasarlanmış e, nesneler. E, yine aynı orada da Collider var. Yine Rigid Body var. E, her şey aynen burada olduğu gibi üç boyutlu oyunlarda da mevcut. E, sadece dediğimiz gibi o görselliği farklı. E, yoksa temel mantık Unity'de iki boyutlu veya üç boyutlu olması arasında e, çok bir fark yok. Şimdi bir üç boyutlu oyun e, tasarlamak için arkadaşlar, bir üç boyutlu oyun tasarlamak için e, Unity Hub'ı açıyoruz. Buradan yeni bir proje oluştur kısmına geliyoruz. E, ve buradan üç D'yi seçiyoruz. Projemize bir isim veriyoruz. Diyoruz ki işte üç D iki diyoruz. Ve bu ismi kendiniz istediğiniz gibi verebilirsiniz. Ve projemizi üç boyutlu olarak, boş bir proje olarak açılmasını e, bekliyoruz. Dediğim gibi yani iki boyutlu oyun veya üç boyutlu oyun hangisi iyidir, hangisi daha güzeldir, hangisi şöyledir demek e, yanlış. Hani e, bazı insanlar şöyle düşünür, işte iki boyutlu oyunlar daha eski, daha kötü, üç boyutlu oyunlar daha güzel, daha yeni. Değil arkadaşlar. Yani iki boyutlu oyunlar da oynanıyor. Seveni, meraklısı çok.
Özellikle gençler, e, hatta çocuklar e, iki boyutlu oyunları çok rahat güzel bir şekilde e, oynayabiliyor. Yetişkinlerden ya işte ben üç boyutlu oyun oynayamıyorum, başım dönüyor diyen e, çok insan var. E, iki boyutlu oyunlar daha kolay geliyor ki özellikle e, Android'de oynuyorsanız, Android platformunda e, oyun oynuyorsanız ki biliyorsunuz Unity bunu da destekliyordu. Yani burada yaptığınız bir e, oyunu Android'e çok kolay bir şekilde taşıyabiliyordunuz. E, Android'de oyunları şöyle bir baktığınız zaman popüler oyunların çoğunun zaten iki boyutlu olduğunu e, görürsünüz. E, işte insanlar tarafından böyle sürekli oynanan. E, şimdi insanlar genelde iş e, temposundan dolayı veya çalışma hayatlarından dolayı ve Android'in getirdiği bir özellik olarak mobil bir platform olma özelliğiyle e, şunu istiyorlar. Hani böyle bir can sıkıntısına on beş dakika oynayayım, hemen açayım, oynayayım, can sıkıntım gitsin, biraz eğleneyim. Sonra geri işime gücüme bakayım tarzı bir oyun e, isteğinde bulunuyorlar arkadaşlar. E tabi e, bu bir tercih. E, çünkü üç boyutlu oyunlar biraz daha uzun soluklu oyunlar. Hani böyle dikkat gerektiren, daha böyle yüksek konsantrasyon gerektiren. İki boyutlu oyunlar öyle değil. İki boyutlu oyunlarda hemen böyle bir on on beş dakika kendiniz eğlenip oynayabileceğiniz oyunlar. Şimdi arkadaşlar, e, oyun sahnemiz üç boyutlu oyunlarda artık üçüncü boyutta eklenmiş oldu. Şöyle bir oyun sahnemiz var. Bakın gördüğünüz gibi. Artık ışık önemli. Çünkü ışığın yönü de önemli. Hangi yönden vurdu? Çünkü gölgeler var. Üç boyutlu dünyada nesneler üç boyutlu olduğu için ışığın yönü, e, karakterin pozisyonu, her şey önem taşıyor. E, hatta gökyüzünün şekli, işte e, isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela e, güneşi döndürebilirsiniz. Aynı gerçek dünyada olduğu gibi. Gece gündüz olayını yapabilirsiniz ve buna gölgeleri de ekleyebilirsiniz. Yani işte normalde sabah saatlerinde güneş buradan vuruyorken işte öğle saatlerinde, hani oyununuzda saat varsa öğle saatlerinde tam dik vurur, hareket eder bu. Tepeye gelir ve böylece siz şey yaparsınız. Hani gölgenizi oyunda baktığınız zaman, yani gölgenize bakarak bile saati e, anlayabilirsiniz. Bu kadar detaylı. E, birden fazla ışık koyabilirsiniz. Mesela bir binanın içerisindeyseniz lambaları koyabilirsiniz. Köşeye bir lamba koyarsınız. İşte arkanızda kocaman gölgenizi görürsünüz. Bunlar otomatik olarak oyun motoru tarafından e, hesaplanır, e, koyulur arkadaşlar. Şimdi e, burada gezinme ile ilgili bazı bilgiler vermemiz gerekiyor. E, çünkü e, üç boyutlu bir alanı zapt etmek kolay değil. Arkadaşlar farenin sol tuşuyla biz nesne seçimi gerçekleştirebiliyoruz. İşte kamera seçimi. Bakın kameramızın da yönü önemli. Şu anda kameramızın nereye baktığı, ne kadar mesafede olduğu her şey önemli. Ee, önceden önemli değildi. Kameramız zaten sadece ekrana bakıyordu. Ama şimdi kameramız hangi açıdan bakıyor, hangi yöne bakıyor, nereye bakıyor, bunların hepsi önemli arkadaşlar.
Yine faremizin orta tuşu üç boyutlu düzlem üzerinde doğrusal hareketi yapıyor. Sağ tuş ise dairesel hareketi yapıyor arkadaşlar. Yani sağa sola bakmayı sağlıyor. Bakın şu çizgiler kamera açısını gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Kamera nereyi görüyor? Bakın kamera şu anda şu kocaman alanı görüyor. Şöyle arkasına geçelim. Orada bir kamera var ve şu koskocaman alanı kamera görüyor diyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yandan daha iyi gözüküyor. Şöyle iyice uzaklaşalım. Bakın şuradaki kameranın görüş açısı bu. Bunları istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Daraltabiliriz, genişletebiliriz. Ya da e, kamerayı istediğimiz gibi döndürebiliriz. Üç boyutlu ortamda e, gezinme için işte dediğim gibi sol tuş seçme, e, sağ tuş e, sağ tuş ise e, döndürme, orta tuş ise arkadaşlar tekerleğin üzerine basarsanız gezinme işlemlerini yerine getiriyor. Şimdi şurada X, Y, Z diye bir perspektif görünüş kısmı var. Arkadaşlar Z'den bakarsanız bu açı, Y'den bakarsanız Y, X'ten bakarsanız X. Yani belli açılardan kolay bir şekilde bakmanızı sağlayan bir e, şey yapmışlar. Hani yandan bakmak için, kolay bir şekilde yandan bakmak için, önden bakmak için, e, bu işlemleri kolaylaştırmak için böyle bir e, düzenek yapmışlar. Bizim oyun alanımız burası arkadaşlar. Bizim oyunumuzun döneceği yer böyle sınırsız kocaman bir alan. E, karakterlerimiz, mekanlarımız, her şey burada tasarlanacak. Burada bu düzlemde e, dönecek, oynanacak. Şimdi dolayısıyla e, bize bazı şeyler lazım. E, nasıl diyelim? E, grafikler lazım. Bazı temel e, öğeler lazım. E, bu temel öğelere arkadaşlar standart asset adı veriliyor. Şurada bir internet sitesinde ben açmıştım. E, şu adresten, şu adresten standart assetlere ulaşabiliyorsunuz. asset store unity nokta com kısmından e, standart assetlere ulaşabiliyorsunuz. Bunlar bizim üç boyutlu bir oyun yapmak için ihtiyacımız olan temel bileşenleri e, barındırıyor. Mesela işte neleri barındırıyormuş? İşte birinci first person karakter kontrolü, yani birinci bakış açısından böyle insan gözünden baktığınızdaki bir karakterin kontrol edilmesini destekliyor. Yani bu mesela Counter Strike, C S G O falan tarzı oyunları bilirsiniz. Bunlar first F P S'dir. Yani first person işte karakter controller ile yapılan oyunlardır. Siz karakterin gözünden bakarsınız hareket ederken. Third person ise karakterin arkasında giden bir kamera vardır. Karakter Gider. E, önünüzde yürür. Siz onun üstten tepesinde bir kamera tepesinden bakarsınız. Önünde, yani ekranda adamın gittiğini görürsünüz. Adamın şeklini, şemalini görürsünüz. Mesela G T A buna iyi bir örnek. G T A dört, G T A beş. E, yine aynı şekilde G T A üç tarzı oyunlar. E, buna iyi bir örnek. Araç kontrolleri, eğer bir araba yarışı yapmak istiyorsanız arabalarla alakalı olan kontroller var. E, standart asset içerisinde. Uçak kontrolleri, eğer bir uçak oyunu yapmak istiyorsanız e, var. E, Particle example scene, yani eğer bir patlama, eğer bir işte duman tütmesi vesaire gibi efektler yapmak istiyorsanız bunlar var arkadaşlar. Dönen bir topun, e, dönen nesnelerin kontrolü var. Ee, yine basit iki D bizim yaptığımız gibi e, işte platform oyunu arkadaşlar. Bizim daha önceden yaptığımız da platform oyunuydu. Platform sahnesi var. Kameralar var. E, işte temel girişler var vesaire vesaire. Bu tarz bileşenlere sahip arkadaşlar. Standart asset. Bunu indirmeniz gerekiyor. Bunu indirmeniz gerekiyor. Ee, ben indirdim. yüz seksen iki megabaytlık bir şey var. İndirmek için Unity üyelik adresinizi kullanmanız gerekiyor. Unity kullanıcı adı, yani e-posta adresiniz ve parolanızla buraya giriş yapıyorsunuz ve daha sonra bunu download diyorsunuz arkadaşlar. Download dediğinizde bu Unity'de açılıyor. Bakın şöyle Unity'de açılıyor. Asset Store diye bir sekmede açılıyor. Siz o Asset Store'dan bunu download diyorsunuz. Download dedikten sonra burada import yazıyor arkadaşlar. Import yazıyor. Daha sonra işte import'a basıyorsunuz. Ee, oyununuza yani e, nasıl diyeyim, işte üç boyutlu e, tasarımınıza, üç boyutlu hazırladığınız oyununuza standart e, assetler, standart bileşenler yüklenmiş oluyor. İşte burada neler var? İşte şu güzel bir örnek olmuştu. Araba, insan resmi koymuş, araba şeyi koymuş, uçak koymuş falan. Yani temel nesnelerin, temel nesnelerin işte bir karakterle, bakın burada bir sürü şey var. Görüyorsunuz. İşte bunların hepsini import ediyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi oyun yapmak için, üç boyutlu bir oyun yapmak için temel bileşenler. Temel bileşenler ve örnekler. Mesela Skybox dediği gökyüzü. Hani oyunda mavi bir düz bir kısım değil de bir gökyüzü olsun, bulutlar olsun, güneş olsun diye. Bu var. Ee, işte karakterinizle alakalı bileşenler var. Adamlar bunları işte kodlarıyla, komutlarıyla, her şeyle, animasyonlarıyla yapmışlar. Standart şeyleri. E tabii ki sadece standart assetleri kullanarak bile bir sürü üç boyutlu oyun yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela internette e, gördüğünüz işte bu e, Android'de falan insanların oynadığı işte Şahin araba yarışıdır falan filan. Öyle çok profesyonel kişiler tarafından yapılan şeyler değil. Hani bu işi e, sizin seviyenizde bilen insanlar tarafından biraz araştırma ve uğraşma ile yapılan oyunlar ve standart assetler kullanılmış arkadaşlar. Genelde standart assetler kullanılarak, e, basit grafikler kullanılarak yapılan oyunlar. Yani e, Bir cep telefonu için oyun yapmak, hani bir bu tarz bir oyun yapmak çok böyle zor değil. E, zaten o yüzden bakarsanız cep telefonunda bayağı bir oyun var. E, gelirini bilmiyorum. Yani bu konuda hiçbir çalışma yapmadım. Hani cep, cep telefonu için oyun yapıp bunu internete koymanın reklam geliri var. İkide bir reklam çıkıyor. E, oradan muhtemelen oyun sahibi para kazanıyor. Ya da oyunu sat, satınca e, para kazanıyor. İşte o reklamları kaldırmak için e, insanlar para ödüyor arkadaşlar. Yine bu asset yükleme işlemi arkadaşlar biraz sürebilir. Biraz sürebilir. E, çünkü çok fazla e, dosya yüklüyor. Çok fazla bileşen yüklüyor. Ve bu sadece dediğim gibi temel karakter kontrolleri için, yani temel bileşenler için. Mesela e, burada ağaçlar yok, dağlar, taşlar, işte ovalar, dereler yok, e, sular yok. Bunları da ayrıca indirmemiz gerekecek. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Muhtemelen e, internette Unity'nin e, ücretli olarak desteklediği şeyler var. E, ücretli olarak işte nasıl diyeyim e, yayınladığı şeyler var. E, ama bu standart assetler ücretsiz. Yine benzer şekilde mesela Asset Store'un internetteki şekli bu. E, bir sürü arkadaşlar bakın otuz üç bin tane e, asset varmış burada. E, kimisi paralı. Mesela bakın e, işte şehir e, oluşturan bir asset varmış mesela, otomatik olarak şehir oluşturuyor. E, oyunlarınız için bayağı iyi. İşte e, güzel bir asset. E, üç yüz dolara satıyorlarmış. Bunu hani şehirle alakalı bir oyun, şehir haritası lazımsa bu size onu oluşturuyor kolay bir şekilde ve üç yüz dolar gibi fiyatı var. Yine e, mesela e, orman, mesela askeri bir oyun yapıyorsunuz. İşte e, böyle güzel bir orman, doğa istiyorsunuz. Hani ağaçlar falan. O yirmi beş dolara bunu satıyorlar hazır yapılmış bir vaziyette. E, adam şey satıyor. Bakın burada e, eski çiftlik evi asset satıyor. Veya işte e, hayvanları satıyor. Animasyon yapılmış hayvanları satıyor. Bir sürü şey var burada. E, bir sürü değişik asset satılıyor arkadaşlar. beş dolara satılan da var. Bedava olan da var. Yani sonuçta bu şey değil. E, hepsi paralı olacak diye bir şey yok. E, bazıları Ücretsiz olabiliyor. Hatta burada arama yapabiliyorsunuz. İşte ne kadarlık olsun. Mesela benim aradığım asset sıfır dolarla sıfır dolar arasında olsun. Bakalım çıkıyor mu? İşte bunlar da bedavalar arkadaşlar. Neymiş? İşte değişik modeller var. İşte farklı robot şekilleri var. Mesela bu robot bedavaymış. Oyununuzu bunu koymak bedava. Veya oyununuza bu silahı koymak, bu ağaçları koymak ücretsiz. Ee, dediğim gibi şöyle bir şu şuradaki yapıları koymak yine ücretsiz. Yani doksan dokuz sayfa bunu gösteren, daha fazlası var mı bilmiyorum. Yok. doksan dokuz sayfa boyunca arkadaşlar ücretsiz asset var burada. Gördüğünüz gibi koltuğundan kılıcına kadar, varil, variline kadar bunların hepsini indirip kullanabiliyorsunuz. Ki e, bunların bazıları dediğim gibi hani içerisinde birçok şey barındırıyor. Mesela şu şekildeki nesnelerin hepsini barındırıyor. Ağaçları, e, zemini, kaplamayı, taşları barındıran assetler de var arkadaşlar. Mesela yine bir şehir e, asseti var gördüğünüz gibi. İşte adamlar bunu alıyor. E, üzerinde araba sürdürüyor vesaire. Bunu indirin, zaten ücretsiz. Bir tane de Şahin araba koyun arkadaşlar. Alın size araba yarışı. Evet. Assetimiz eklendi sanırım. Bazıları eklenmedi diyor ama bakacağız. Evet. Proje kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar şu konsoldaki hataları temizledik. Proje kısmına geldiğimiz zaman e, standart assetlerin e, burada var, ol, var olduğunu görüyorsunuz. Bakın neler var işte içerisinde, aynı bizim yaptığımız oyun gibi hatırlayın. E, hani biz bir oyun yapmıştık ya, e, işte iki boyutlu bir klasörümüz vardı. O onun içerisinde işte e, karakterler vardı, işte kodlar kısmı vardı işte vesaire. Birçok e, klasör vardı. Bunda da aynı şeyler var. Yani bunu bir yapılmış oyun gibi düşün. Mesela first person işte e, ile alakalı sesler. Mesela first person ile alakalı yürüme sesi, zıplama sesi, inme sesi, yere düşmesi hepsi var. Yine işte kontrolü var. F P S'nin kontrolü var. E, kodları var arkadaşlar. İşte bakın first person e, shooter'la yani F P S oyunu yapmak için karakteri te- temel işlemler bunlar. Yürütmek için, işte mouse ile sağa sola bakmak için gibi bazı işlemlerin hazır komutları var. Yine aynı şekilde third person için, person için var. Animasyonları var mesela. Burada bakın işte e, nasıl diyeyim, e, şu animasyonlara bakalım. Animatörü var. Şu açalım. Bakın bir sürü. Burada işte hangi e, işlemin hangisiyle nasıl ilişkili olduğunu bakacak, e, ayarlayan animasyonlar var arkadaşlar.
Bizim aynen bizim yaptığımız gibi. Modeller varmış mesela. Şöyle bir model varmış da bu şeysiz. Normal insan modeli. Yani Asset Store'da standart assetlerde arkadaşlar bir sürü şey mevcut. üç boyutlu bir oyun yapmak için hani lazım olan şeyler işte karakterin yürümesidir, kameranın gitmesidir, ışıklardır, gökyüzüdür. Burada hepsi dediğimiz gibi var araçlarla alakalı. Şimdi mesela şöyle bir araç yapmışlar. Bu model olarak bu var arkadaşlar. Ama farklı model indirip e, buradaki kodlarla yine kullanabiliyorsunuz. Yani illa bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Hani buradaki scriptler biliyorsunuz genel. İşte e, bakın fren lambaları, e, işte arabanın sesleri, arabanın kontrolü e, vesaire vesaire bir sürü süspansiyonlarından işte tekerlek efektlerine kadar hepsinin kodunu adamlar yazmışlar. Bir araba oyunu yapmak için bu standart assetleri çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii e, bizim şunu yapmamız lazım. Hani oyunu, oyun alanı neresi? Şimdi burada bir üç boyutlu kısım var biliyorsunuz. üç boyutlu bir alan var. Bu oyun nerede oynanacak arkadaşlar? Bu üç boyutlu oyun nerede oynanacak? Zeminde gitmesi lazım ama şu anda burası boşluk. Yani bizim burada e, söyleyeceğimiz, koyacağımız karakterlerin hepsi işte arabalarımız, e, arabalarımız, işte e, hareket eden insanlarımız, işte uçağımız vesaire hepsi havada kalacak. Bunun yer çekim varsa yere düşecek zaten. Zemin yok çünkü hani herhangi bir kaplama yok. Bizim ilk etapta yapacağımız şey e, buraya bir e, dünya yapmak. Yani bir alan yapmak. Tabii ki sınırsız değil, sınırlı bir alan. Oyun haritası. Yani sizin e, nasıl diyeyim tabirinizle oyun haritasını buraya inşa etmek. Buna terrain deniyor arkadaşlar. Yani Unity'de terrain adı veriliyor. Buraya biz bir oyun haritası, bir terrain inşa edeceğiz, yapacağız. Ee, ilk işimiz bu olacak. Daha sonra üzerine karakterlerimizi, arabalarımızı, insanlarımızı koyup hareket ettirebilecek duruma geleceğiz. Yani üç boyutlu olunca bayağı bir şey yapılabiliyor arkadaşlar. Yani sonuçta dediğimiz gibi hani hayal gücünüzle sınırlı. Şimdi e, zemin yapacağız. Hani bir harita gerçekleştireceğiz ama haritada arkadaşlar ağaç, ot vesaire olması önemli. E, bu ağ, içinde ağaçlar olan e, standart bir asset. Yine bunu Unity'de açalım. Bunu da indirelim. Ağaçlarımız da olsun. Hem indirmeyi de görmüş olalım arkadaşlar. Mesela bunu daha önce ben indirmemiştim. İçinde ağaçlar olan bir asset klasörü arkadaşlar. İndiriyoruz. Bakın muhtemelen çok büyük bir dosya değil. Çabucak indiriyor. Çabucak da import edecek.
Evet, paketi açtı. Şimdi import diyorum. Projemi ben bunu import ediyorum arkadaşlar, ağaçları. Ee, çok fazla bir şey yok bakın. Hani birkaç ağaç türü var. Ee, otlar var. Birkaç ot türü var. O kaplamaları var. Import ediyorum. Ve dediğim gibi yani siz farklı yine ücretsiz veya ücretli istediğiniz assetleri kullanabilirsiniz. Ya da kendiniz de yapabilirsiniz. Kendiniz de çizim yapabiliyorsunuz, bilirsiniz arkadaşlar burada. Evet, bu da tamam olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi e, terrain'i yapmaya başlayabiliriz, oyun haritamızı. Şimdi ilk etapta arkadaşlar dediğimiz gibi haritayı oluşturmak için şu hiyerarşi kısmındaki sağ tarafa geliyoruz. Create diyoruz. üç D Object'ten Terrain seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Bas, basıyoruz. Bakın işte burası bizim e, oyun alanımız. Şu alan bizim oyun alanımız. Evet. Burası bizim oyun alanımız olacak. Şimdi mesela şu game kısmına gelirseniz bakın e, kameradan çok düzgün gözükmediğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim kameramız nerede? Bizim kameramız nereye bakıyor? Şöyle biraz uzaklaştıralım. Bizim kameramız şöyle yandan bakıyor. Halbuki bizim terrainimiz biraz kenarda kalmış. Şöyle e, yukarıya doğru gelip bakın yan tarafta görürseniz ha, e, haritada daha iyi gözüktüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle biraz daha hatta çevirirsem kameramı şöyle aşağı doğru yanlış yöne çeviriyorum. Ee, şu değil. Bu da değil. Şöyle döndürüp çevireyim. Evet. Şöyle biraz aşağıya doğru çevirirsem, biraz da şöyle, biraz da uzaklaştırırsam daha iyi olacaktır. Evet. Bakın arkadaşlar şu sağ tarafta şu an terrain'imi ben e, görüyorum. E, kameramın, kameram ile görüyorum. Yani oyun kamerasıyla görüyorum. Bakın şöyle sağa sola kaydırdığımda kamerayı e, oyun, oyunumun haritası da e, değişiyor. Oyunumun haritası da e, daha doğrusu haritaya olan bakış açım da değişmiş oluyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Hani kameranın etkisinde. Evet. Terrain nesnemizi buradan sol taraftan seçiyoruz arkadaşlar. Bakın şurada e, terrain'e ait e, component var, bileşen var. E, buradan arkadaşlar E, şurada Terrain Settings diye bir kısım var. Burada oyun haritamızla alakalı her türlü ayarlama mevcut. Bir sürü detay ayarlama var. İşte ağaçların, ışıkların, fiziğin, rüzgarın hepsi. Bakın rüzgarın hızını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bizi burada en çok ilgilendiren nokta şu. E, haritamızın boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu beş yüze beş yüz, bine bin, iki bine iki bin yapabiliyorsunuz. Haritamızın boyunu, boyutunu e, bu kısımdan değiştirebiliyorsunuz. E, dediğim gibi burada terrain ile alakalı mesela rüzgarın hızını, rüzgarın boyutunu e, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine e, detayları, mesela harita üzerinde bulunan e, detayları, ışık yansımalarını, e, işte e, ne kadar mesafe uzağa görebilsin karakterimiz. Hani vardır ya oyunlarda işte böyle e, ekran kartınız ne kadar iyiyse e, siz o kadar uzağa görebilirsiniz normalde. O ne kadar uzağa görebilsin. Ağaçların işte ne kadar uzaktan gö- gözükebilsin. İşte e, çeşitli ayarlar burada mevcut arkadaşlar. Yine e, gölgelerin olup olmamasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi e, terrain nesnesinin işte geometrik bir şekil olarak düşünmeyin. Bunun bir e, özelliği var. Yani bu sadece bir kare, kare değil arkadaşlar. Bu sadece bir kare değil. E, terrain'in e, özelliği şu. Terrain eğilip bükülebiliyor. Zaten şuradan da gözüküyor. Bakın ismi yeni terrain'miş. Şunu şey yapalım. E, ismini de değiştirelim. Mesela harita olsun. Harita olsun. E, buradan